Kırmızı.
Bir, iki.
Gel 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 gel. Ah, olmadı. <laughs> Leyla sende.
Evet Leyla'da. Bir kere bile atamadım.
Bu ne ya, bu kadar şey nasıl yapamadık?
Evet arkadaşlar. Ay, şöyle alayım mı?
Olmuyor öyle. Yes, 4.
Tamam, oraya koy. Ay.
2, 3, 4.
Arkadaşlar çok sert oluyor. Bu kadar çıkmaz.
Oo, bir sarı.
4.
En azından bir atabildi.
Sarılardan 4 tane patlat. Git sarılardan patlat.
Bir tane.
Bir.
Bravo.
Ay. Aa, toplarını alsınlar. Ablamınki de orada. Aa, o 4 müydü?
Ya.
Ay bana.
Benimkisi çok az kaldı. Oyunun yeneni ben olacağım herhalde.
Hı hı, çok beklersin. Bu arada ona kadar çıkmazsa atamıyorsun.
Yes.
3.
Bak bu arada 4 çıkarsa atamıyor. Veya 2. Ay 2 atamıyor.
1, 2, 3.
Herhalde. Koy şuraya.
Of ben. Ya Leyla sen nasıl tutturamıyorsun ya?
Güvercin kuşum benim. Ya öf. Ama. Güvercinim benim. Ben güzel yaparım.
Ay ne yaptım az önce? Ay kaçtı.
Şunu atasım geldi. Ablamın 3 tane kaldı valla, benim kalanı var. Aa. Bir tane şeyin içine ben hiç atamam.
Elimin ayarı.
Ay.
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 İyi misin Leyla?
Ay.
Git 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 ne olursun.
Şimdi
Gel. Ben de ay. Neden atamış?
Baba bir daha yapayım.
Şöyle yavaşça atacaksın ya.
Hakikaten
Ya topu tutamıyorsun sen.
Ay bu nasıl bir atıştır Allah'ım, bir de atma hakkım olsaydı var ya.
Baba ben atmadım. O ne oldu ya? Gidiyordu.
Olmadı.
Çikolatayı Meryem yiyecek herhalde böyle gidişle.
4 çıkarsa da yemiyorum aslında. 3 atmam lazım.
Baba, ablam bizde paylaşar mı çikolata?
Uş. Hayır.
Ya.
Bir paylaşalım.
Oo 3.
3 tane patlat bakayım.
Sonunda Leyla. Sonunda.
Ay valla ben bir tane patlattım sadece. Başka bir şey değil. Ay ben iki tane patlattım başka. Bir. 1, 2, 3. Tamam.
Sen 3 çıkmadı mı bir de sana?
Ne? Hayır bana 2 çıktı. Şu anda en az ilerleyen benim.
Ve top nerede?
Video öncesi ben kazanırım diyordum da en sonunda oldu ya.
Ah giriyordu.
Ben hatta atmak yerine şöyle birazcık düz ilerlettim. Olmadı. Çünkü ben
Arkadaşlar bir de böyle tarz videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Hem de balonları patlatmak yüzündeyiz.
Yüzündeyiz. O ne ya?
Ya.
Hadi hadi sus sus.
Leyla en azından sen Hatice'den öndesin. Ona şükret.
Ay ben kaç defa çıkacağım?
Aa, bu ne ya?
Tövbe sinirlendim şu an. Ay atmayı verin.
Aa.
Şu an ben kazanmak istediğim için şöyle. Ah, kendimi zor tutuyorum şu anda.
Ne yaptım?
Ay ayağıma yapışıyor.
Oy. Hadi Leyla sen.
Ben şöyle atsam. Yine de atamıyorum. Ama her şeyin içinde. Girme girme girme.
Girdi.
1.
Hadi bakalım. Bir atarsın.
Ay, sonunda bir çıktı.
Ay. Ay. Kulağım patladı.
Arkadaşlar 2 atarsam ancak gelebiliyorum ya.
Ay. Benim kulağım patladı. Ama
Valla kulağım patlatıyor.
Siz de bir yerin Allah Allah çok kolay bir şey.
Ay. Ama ay benim topumu.
Ay aman Allah'ım, nasıl üst üste yapabiliyoruz?
Bir.
Öbür topu da alalım bari. Benim topumu isteme.
Nasıl oluyor ya?
Bir.
Yok, ben yok. Ben yokum bir yer.
Hatice sen yenemeyeceksin herhalde bu gidişte.
Hadi gayrı. Allah.
Gayrı ters tuttu.
Haydi sen de Hatice artık at yani bence. Öyle olmaz. Öyle atılmaz olmaz.
Ama
Sıra Meryem'de.
Şöyle sektireceksin.
Evet. Attın artık öyle. Aa, öyle olur mu? Sıra Meryem'de. Oh.
Oh.
Bana top lazım.
Dur, orada kaldı top.
Yavaş.
Yavaş diyoruz.
Yavaş.
Uyuyor tutturamıyorum.
Evet. Hop. Hatice sen kaybettin zaten.
Evet yani. Oynamasam da olur.
Bir gibi.
Ay dur, topun üstüne. Topun üstüne. Git.
O iki.
İki tane
Patlat Leyla.
Leyla gidiyor gidiyor bana yaklaştı.
İki. Bir, iki. Tamam. Ay. Ay, üçüncüyü de patlatacak diye korktum.
Evet, sıra sende.
Ay topu neyi koysun? Ay. Ben niye?
Ha,
Bekle.
Çık.
Ama yani şaşırıyorum artık.
Git git yala yala. Ay bir çık.
Bir.
Bir fark değişmedi.
Yani. Çık.
Sen de.
Ay ne güzel oldu ya. Ay keyif verici bu. İki üç çıksa da atamıyor ki. Sadece bir çıkarsa atamıyor. Ay benim top nerede?
Bu video ya sanırım yarına kadar sürecek.
Peki kız. Ay hakikaten.
Oo.
Ay bire çok mu yaklaştı?
Ancak bir atarsam yenebiliyorum.
Söylüyor bir de ya.
Leyla.
Atacaktım ama bu anlamıyorum işte bir şey.
Ay ben de mi? Hayır. Girdi.
Çekil.
Nasıl girmedi ya?
Oluyor. Hiçbir şey işe yaramıyor.
Oo, üç. Meryem kazanan Meryem.
Hayır, atamıyor.
Evet. Neden?
Çünkü bir çıkarsa atabiliyor. Üç yok orada çünkü.
Ama orada bir tek bir mi bekletecek?
Yok, öyle olmuyor.
Öyle mi?
Evet.
E tamam.
Ben de şaşırdım niye böyle.
Tamam Leyla sende.
Şansa bak.
Oo 4. 1 2 3 4.
Gel inneni al.
Dört tane patlattım.
Baba, Leyla da iki kalıyor, ben de bir.
Evet. Leyla 2 atarsa sen de 1'i atarsan artık kazanacaksın.
Bir dakika.
Ben bir atacağım bu sefer gerçekten.
Hadi bir şunu iki.
Buraya buraya kendisini patlatıyor. Ne yapıyorsun?
Ha?
Aa, uyanık.
Bir.
2, 3, 4.
Dört. Tamam.
Hadi.
Koy şuraya, koy oraya.
<laughs>
Şunu çıkartalım arkadaşlar çabuk.
Niye oraya koyayım?
Al.
Leyla Ronaldo'cu.
Al şunu. Ay neyse, bana ne ya.
Ay ben alamam.
Ay ben atabilecek miyim arkadaşlar artık? Ay bunlar kaçta ilerlerken ben kaçta ilerliyorum.
Hadi be, bir gerekiyor.
Ya Allah, bir Leyla, iki ben.
Leyla buna girmezse olmaz. 2'ye atacaksın. Haydi bakalım.
Ay
Daha 10
Ay.
giriyor.
tane var baba, ben kazanmam.
Giriyordu az kaldı.
Arkadaşlar, benim yenmem lazım. Bu kadar uzun kişinin nasıl bana yetişebiliyor?
Bir kere 4 atması.
Ben kazanacağım. Çikolatayı vallahi de.
Hmm.
Ay topu düştü abla.
Oo!
Bir.
Hay bir, evet oldu. Bir tane patlatıyorsun. Sonra evet.
Berabereler, ben hala öyle uzun kalıyorum.
Baba, Hatice sadece iki tane patlattı.
Evet.
Ay yok, ben 3 tane patlattım bu arada. Ama ben 3 tane patlattım sonra.
Haydi.
Ay atacaktım burada. Leyla'nın topunu da alayım. Leyla al topu.
Hadi gir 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 gir.
Atama atama.
Aa.
Ya.
Çekil. Oraya
Girme hadi. Girme girme Leyla, girme.
Matematik. Ay.
Hadi sen de düzgün at şu topu.
Ay atamıyorum.
Aa, kazandık.
Ve
Patlattın. Hak ettiğin ödülü alabilirsin.
Aç ve ye. Bizim de minnacık yesimiz var.
Kazansaydın o zaman.
Allah.
Önlerinde ye.
Ya.
Ya.
Ay bir tane parçacık yiyebilir miyim? Ay bir tane
Baba bir parçacık yiyebilirim.
Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.
Baba hadi de yapalım.
Abone olmayı unutmayın.